Başka neler var trafiğin içinde? Trafiğe çıktınız yola. Arabalardan başka ne görüyorsunuz trafikte? Evet, demek ki neymiş? Trafikte bir araçlar var, iki insanlar var, bir de trafikte bizim canlı dostlarımız var, hayvanlar.
Yani arabada elimizi kolumuzu
Evet, en önemlilerden bir tanesi elimizi kolumuzu. Söyle bakalım sen. Evet.
Sürücünün dikkatini
Evet. Arkadaşlar.
Hayır. Geri dönüşüm. Evet. Size verdik. O zaman size bir kez daha atalım çıkarken.
Bugün Çocuk Trafik Eğitim Parkı'na geldik. Belediyeye teşekkür ediyoruz. Polis abiler bize uymamız gereken kuralları öğretti.
Burası Çocuk Trafik Eğitim Parkı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Burada abiler bize trafik kurallarını öğretti.
Yaya yollarına, trafikte uymamız gereken kuralları öğretti. Ve de bizim bilmediğimiz şeyleri bile öğretti.
Büyükşehir Belediyesi'den Çocuk Trafik Eğitim Parkı'na geldim ve bugün trafik kurallarını öğrendim.